Oyun Bombası yerden zaten arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle SimCity üç bin yani SimCity üç oynuyoruz. Ee, tam bir şehir planlama oyunu. Ee, şimdi Start New City. Hemen şehrimizin ismini yazalım ama yazmadı. Ama mayor şey belediye başkanı ismi. Kendi ismimi söyleyeyim. Ee, şimdi sizin için easy yapalım. Ee, sonra okey'e başlayalım. Loading. Ee, şimdi oyunu ben ne zamandır oynamadım, unuttum. Ee, sonra birazcık şunu yapalım, şöyle su kalsın. Regen Train. Ee, şurada su var işte. Ee, başlayalım. Şuraya bir yerleşim kurarız. Egypt, Egypt Train. Şimdi ee, ilk önce hemen yol yapalım arkadaşlar. Yani biraz yakınlaştıralım ama, değil mi? Arkadaşlar ee, sonra hemen e, Power Plant buradan oil mi oil yapalım. Ee, tekrar söylüyorum çünkü oyunu unutmuştum. Ee, ondan dolayı yanlışlarım olabilir. Affedersiniz arkadaşlar. Sonra hemen elektrik kabloları dikelim. Şuraya kadar. Hop, şurayı sil. Ee, şuradan şöyle gidelim ve suya ihtiyacımız var arkadaşlar. O suyu şuradan sağlayıp elektriğe kadar götürüp gönderelim. Elektrik olsun öyle. Water pump extension olsun, oradan iyi para gelir. Water pipes döşeyelim. Şu an ben bir şeyler bir bokla saçma saçmaladım ama ne yaptım ben abi ya? Demolish. Ee, neyse bir şeyler yaptım işte. Şimdi ee, biraz yılımızı geçirelim de sonra tekrardan bakalım olmuş mu diye. Yok, olmamış, çok güzel. What?
Ee, ne yapacaktık? Ben bunu yapmak için ne yapıyordum be? İşte şunu demolition ya. He, bir türlü yapıyorduk bunu da. Aa, elektrik var lazım buraya ya. Abi tabii ya, elektrik lazım. Bunlar elektrikle çalışıyor ya. Elektrik önemli acı. Bakayım. Elektrik yok abi. Elektrikten dolayı. Şimdi hemen hızlandırayım. Fazla bakayım. Ha, şimdi oldu işte. Şimdi hemen şunu şöyle zaten şöyle şehir merkezi yapacağız. Şöyle bir yapalım. Sonra bunlardan da yapayım hemen, biraz daha su gelsin. Su önemli zaten söylemiştim. Tam bu kadar yeter gibi ya. <clears throat> Şimdi hemen yol yapalım. Yol daha önemlidir. E, evimizi yapmaya başlayalım. Evler olsun, residential. Lens olsun. Onlar apartman falan filan işte. Şu kadar olsun. Sonra şuradan yol düşelim. E, oyun hızını arttırmadık ondan dolayı. Heh, elektrik yok, çok güzel. Ama bunu yapmayı neden unutuyorum ben ya? Tamamdır. Elektrik gelmesi lazım artık. Geldi. On yapıldığına göre. O zaman su da gelmiş olması lazım yapıldığına göre. Evet, su da gelmiş arkadaşlar. Şuraya birazcık ileriye residential kurmayacağım. Ve şey koyacağım, ne? Ne kuracaktım? Ha, endüstriyel koyacağım. O da önemli. Endüstriyel para getiriyor bize. Ege yanımda beni izliyor şu anda. Ege mikrofonu yok ama şu anda yanında. Hemen residential, pardon, endüstriyel yapalım hemen şuraya, çünkü evler yıkılıyor. İş, işleri yok, işten, iş, işten arayacak aklı yoksa. E, yapılıyor, tamam. Sonra buradan su geliyor mu bakayım. Geliyor. O da iyi. Şimdi bir ağaç dikelim, çevresiyiz biz. Şuraya bir ormanlık alan kurayım. Aman şöyle yap işte, tamam.
Burada bir tane ne yapılıyor? Villa yapılıyor. Ha, yapıldı. Popülasyon burada altta gö-, gördüğünüz şeyler bu iki bin bir yılındayız şu anda. Ee, sonra şehrin ismi videoşehir. Sonra popülasyon yedi yüz yirmi altı. Şimdi hemen eğlence alanları koyalım. Yani co-, co-, commercial. Yani çok az olsun. Ee, sonra başka ne yapacaktık arkadaşlar? Hemen endüstriyel önem verelim ona da. Yani endüstriyel önemlidir. Evde yapalım sonra. Residential. Tamam, yapılıyor. Popülasyon bin yüz yedi oldu. Pardon, bin yüz on yedi oldu. Şimdi sekiz yüz, neyse işte. Ona önem vermeyeyim. Bakalım polis reviews bir şey vermemiş. Hemen budget'a bakalım. Oh. Şu routes'u artıralım. O ile hepsini artıralım. Sonra biz ne yapalım? Polis yapalım. Polis önemlidir. Ee, ya da fire station yapalım. O insanların hayatını kurtarıyor biliyorsunuz. Onu söylemem gerek yok herhalde. Ee, şimdi bakalım, bunlara para veriyor şehrimiz, ondan dolayı batabilir. Ha, batmıyor, tamam. Batmaz. E, para zaten var. Hemen endüstriyel yapalım. Sonra düşünüyorum işte ne yapacağımı unutmuştum zaten. Böyle yapalım. Oha, bu, bu ne yapıyor lan buraya? Şimdi bakalım. Ha, artıyor.
Sonra birazcık şey yapalım. Ee, su. <clears throat> Oldu. Ne yapacaktık? Hemen birazcık daha ileriye endüstriyel kenti kuralım. Endüstriyel. Tamam. Şurada da oluyor. Hemen indi şey ne yapacaktık? Ha. Redstone sol. Tamam, yapılıyor. Burada da yapalım aynısını. Şehrimiz hızlı bir şekilde gelişiyor hemen. Ee, şimdi arkadaşlar görüntülü büyük olsun mu? Ee, onu Ege'yle biz kararlaştıracağız. Değil mi lan? <laughs> İki saniye sesini duymuyorsunuz doğal olarak, mikrofonu yok çünkü. Neyse şimdi iki oha ne zaman geldik lan iki altı yoluna. Sonra bakalım şimdi onun önüne hastane kuralım. Hastane bir kurayım da bakalım ondan sonra durum ne. İyi ya, yine iyi. Ee, şuraya endüstriyel, şuraya da rezidansal kuracağım. Ve bir de şuraya kurayım. Elektrik buradan buraya geliyor mu? Geliyordur inşallah. Tamam. Ee, şu anda şehrimiz bayağı hızlı bir şekilde gelişiyor.
Tamam. <clears throat> Şuraya villa kenti kurmuşlar yani. Tamam. Ee, neden cansız konuşuyorum ya? Onu da söyleyeyim hemen. Ne yapayım, ne yapacağımı düşünüyorum. O sırada da konuşma ihtiyacı duymuyorum. Sonra şurada şey var. Oha, yıkılıyorlar. Tamam. Şimdi bakalım. Ha iyi ya, bayağı artmış. bin dokuz yüz kırk dokuz olmuş. Ee, sonra yıl geleli. Yani artış gösteriyor. Düşüş göstermiyor yani, gördüğünüz gibi. Hemen e, şuraya bir tatil kenti kuralım mı? Yok. E, hemen birazcık şey koyayım. Ama şuralarda falan diğer bölümlerde kurabilirim. Ya da, ya da oraya yol düşeyim. Şuraya tatil kenti kuralım. Deniz gibi. Bizim zaten sitede öyle değil mi? Ege ile konuşarak zaten şey yapıyorum. Hemen Eziton sol. İndüstriyel de olsun da hemen. Niçin? Ee, yakın olması lazım da. Şehre yakın yerlere doğru kurun. Fazla yakın olmasın ama çünkü şehirdekiler isyan eder. Ondan dolayı polis kurmanız gerekiyor. Şimdi biz şey yapar mıyız? Evet yaparız. Ne yaparız? Polis koyalım. Tamamdır. Şimdi bakalım. Yine iyi ya, bayağı artmış. <clears throat> Tamam. Hemen yol döşeyelim. İndüstriyel önemlidir söylediğim gibi. Ama destansal da önemlidir o da.
Tamam. Ee, sonra çevre yolu kuralım, yani otoban. Highway. Yanlış yaptım ya. Otobanlarda hiç şey olur mu? Tamamdır. Buradaki yolu kurarsak ha, oldu. Ee, şimdi rampa kuralım. Hemen şöyle yapalım. Ön ramp. Nereden yapılacak bu lan? Of, sıkası kaçtı. Allah'tan uzakta. Neyse bir şey olmaz. Şimdi ne yapacağız lan biz? İlk önce water pipes yapalım. Ee, bu video kesin uzun olmuştur. Ben bakmadım videoya kaç dakika olduğunu. Tamam, bu otoban burada kalacak galiba, öyle düşünüyorum ben. Niçin? Ee, videoyu birazdan bitireceğim şunları yaptıktan sonra. Hemen bitirmem gerekiyor. Sonra bir yüklenmesi on saat sürmesin. Hmm. Şimdi iki bin on iki yılına gelmişiz. Çok iyi. Ben şunu yıkacağım arkadaşlar. Direkt yıkacağım çünkü rampa olmuyor zaten. Ulan onu yapmasaydım bari Allah aşkına ya.
Yanlış yaptım anasını satayım ya. Kendi yapacağıma öf. Yap anasını satayım ya. Tek tek tık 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 tık. Parmağım yorulacak sonra. Ee, bu kaç dakika olmuştur? Ben bir videoyu bitirdikten sonra bakacağım zaten YouTube'a koyduğumda. Hı. Ee, bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Ee, sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.